Aferin.
Şimdi biz 6 sayıyı yapacağız 1,5 saniyede, tamam mı? Bakalım sonuca.
Bu çocuklar topluyor, çıkarıyor, bölüyor, çarpıyor. Ama bu işlemleri zihinden yapıyorlar. Adeta aritmetik profesörü gibi.
2, 5 daha, 1 daha, 1 daha, eksi 5, eksi 3. Cevap?
Okul öncesi ve ilkokul çağındaki bu normal çocuklar hızlı bir zihinsel gelişim sağlaması amacıyla kullanılan mental aritmetik yöntemiyle bu yeteneğe sahip oldular.
İkiniz de 67 yazdınız. Bakalım. 67 doğru. Mental aritmetik aslında 4-12 yaş grubu çocukların kağıt, kalem, hesap makinesi, hiçbir elektronik araç kullanmaksızın zihinden temel 4 aritmetik işlemi yaptıkları bir sistem. Aslında abaküse dayalı bir sistem. Abaküsle başlıyorlar kullanmaya ama esas amacımız 4 işlemi çok çok hızlı yapmalarından ziyade dikkat, konsantrasyon artışı, özgüven artışı ve matematik performans kaygısı olan çocukların da matematikten korkmamaları, sayıları gördüklerinde bir kenara onları itmeden aslında severek, oynayarak yaptıkları eğlenceli bir matematiksel işlemler serisi diyebiliriz.
Öncelikle matematik korkusunun yenilmesini hedefleyen bu sistem, yıllar öncesinde kullanılan 4 işlem yapabilen abaküs sayesinde 4-12 yaş grubundaki çocuklara sıra dışı beceriler kazandırıyor.
Süreç aslında 240 ders saatidir. Bu da 2 eğitim yılına tekabül ediyor. Yani okullarla birlikte başlayıp biten süreç bir eğitim yılıdır. İlk eğitim yılında toplama ve çıkarma eğitimi 96 ders saati. İkinci eğitim yılında da yine çarpma ve bölme ile devam ediyor. Artı bir 96 ders saati daha çocuklarımız devam ettiriyorlar eğitimi ve iki eğitim yılının sonuna geldiklerinde tüm 4 işlemi artık hızlı bir şekilde yapabiliyorlar zihinlerinden.
17, 23 ekle.
2, 13 yazdım.
53, bakalım. 53 doğru.
Bu sistem sayesinde çocuklar abaküsü zihinlerinde canlandırarak toplama, çıkarma, bölme ve çarpmayı yani 4 işlemi çok hızlı bir biçimde yapabiliyorlar.
Önceden daha kısa sürede toplayamıyordum sayıları ama şimdi çok daha kısa sürede topluyorum ve sayılarla aram daha iyi şu anda. Bu kursu bitirince inanıyorum ki çarpma, bölme, toplama ve çıkarmada çok hızlı olacağım.
Mental aritmetik hakkında bilgi veren eğitmen Feyza Üner, bu sistemin çocukların sadece matematik dersine değil, diğer derslerine de faydası olduğunu belirtiyor.
Yani aslında bu sistemin en büyük getirisi dikkat ve konsantrasyon artışı, algılamadaki artış ve bağlantıları hızlı kurabilme. Çocuklar aslında bütün dersler arasındaki ilişkiyi, bağlantıları hızlı bir şekilde kurabiliyorlar bu eğitimi alan çocuklar. Mesela diğer almayan öğrencilerle mukayese ettiğimiz zaman, bu eğitimi görmeyenlerle görenleri mukayese ettiğimizde onlar öğretmenlerinin bir anlattığını mesela 2-3 tekrarda alıyorsa bu tür eğitimlerden geçen çocuklar öğretmenlerinin bir anlattığını bir seferde hemen hızlıca algılayan çocuklar oluyorlar.
Fransızca derslerimde özellikle daha çok kelime aklımda kalabiliyor. Fransızca derslerim kötüydü, yani kelime yazılışı aklımda kalmıyordu. Şu an daha hızlı, daha çabuk ezberliyorum kelimeleri.
Matematik derslerimde daha kolay işlem yapmaya başladım. Fen ve sosyal derslerimde de yardımcı oluyor ve gerçekten Fransızca dersinde çok yardımcı oluyor.
Mental aritmetik sayesinde çocuklar hem matematiği seviyorlar hem de ezber yetenekleri gelişiyor.
Matematik dersinde özellikle çok fazla etkisi oldu. Daha işlemleri daha hızlı yapmama yardımcı oldu.
İşlemlerim, o 4 işlem daha hızlı, daha çabuk yapabileceğim.
Mental aritmetik sistemiyle yetişen çocukların velileri de bu sistemden memnun.
Genellikle dikkat ve odak içerikli. En çok ondan memnunum. Okuduğunu daha çabuk algılayabiliyor.
Sayılarla oynamayı, işte zihinden bazı şeyleri daha hızlı yapmayı, okulda da çok önemli değişiklikler oldu. Problem çözerken, zihinden işte işlemleri yaparken.
İki tane daha çocuğum var. İkisini de göndermeyi düşünüyorum.
25.
Kaç?
25.
Aferin.
Şimdi biz 6 sayıyı yapacağız 1,5 saniyede, tamam mı? Bakalım sonuca.
Türkiye'nin en özgün,
Bizim ağzımızdan burnumuzdan geçiyorlar.
araştırmacı,
Hepsini düşmanlarım, şerefime namusuma aramıyorum. Ben eşimin yüzüne bakamıyorum.
Haklının yanında, haksızın karşısında.
Haddini bil! Hadsiz! Nefret ediyorum ben.
Kanayan yaralara parmak basan.
Sen kim oluyorsun?
Bana orada pembe rüya anlatmayacak.
Doğruların adresi Neşter. Değerli izleyenler, bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Doğruların adresi Neşter. Haftaya yeni özel haber araştırma dosyaları ve konuklarıyla karşınızda olacak. Değerli izleyenler, her türlü görüş ve önerileriniz için bizlere telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Yanında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi haftalar, hoşça kalın.
<laughs>